31 Mart, Azerbaycan tarihinin kan ve acıyla anılan en hüzünlü günlerinden birisi. Ermeni çeteleri ve Bolşevik Ruslar tarafından 31 Mart 1918 tarihinde on binlerce Azerbaycan Türk'ü sadece Türk ve Müslüman oldukları için katledildi.
1918 yılının Mart ayı Azerbaycan tarihine acı, gözyaşı ve hüzün olarak yazıldı. Guba'da 16, Bakü'de ise 12 bin Azerbaycan Türk'ü katledildi. 1917 Ekim devrimiyle Bolşevik yönetimi için Kafkasya önemli bir hedef haline geldi. Bölgenin en önemli noktası ise petrol rezervlerine sahip Azerbaycan'dı. Bolşevik yönetimi Bakü'de iktidara gelebilmek adına Ermeni çeteleriyle işbirliği yaptı. Katliam için 7 binden fazla Ermeni asker Bakü'ye getirildi. %70'ini Ermenilerin oluşturduğu Kırmızı Muhafızlar Ordusu kuruldu. Ermeniler 30 Mart'ta mahalle baskınları yapmaya başladı. 1918'de yaklaşık 100 bin silahsız masum sivil katledildi. O günleri Bakü'deki İngiltere konsolosu McDonnell, şehirde cesetlerden başka Müslüman kalmamıştı sözleriyle ifade edecekti. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı soykırımın 102. yılında bir açıklama yayımladı. Açıklamada günahsız insanların hatırasını anıyor, Ermenistan'ın Azerbaycan halkına yönelik ırkçı, insanlıktan uzak etnik temizliğe yönelik politikalarını kınıyoruz denildi.